Merhabalar, Psikanaliz Sohbetleri Podcast serisinin 60. bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde konuk konuşmacımız Ece Aşıroğlu bizlere arzunun dille olan yakından ilişkisini ve dilin yapısıyla olan benzerliğini gösterecek ve özellikle bunu göstermek için metonimi kavramından bahsedecek. Ve ayrıca bir öznenin arzulama stratejisinde özdeşleşmelerin nedenle önemli olduğunu, özdeşleşmenin farklı kipleri aracılığıyla bizlere aktaracak. Katkıları için kendisine bir kez de buradan teşekkür etmek istiyorum. Keyifli dinlemeler.
Merhabalar. Histeriğin tatminsiz arzusunu Freud'un Kasabın Güzel Karısı vakası üzerinden ele aldığımız dosyamızın ilk kısmında sizlere bir psikanaliz çalışmasında rüyaların nasıl araştırıldığından, bir histeri vakasının kendi arzusunu sürdürmeye dair stratejisinden, rüyalardaki metaforlardan ve dolayısıyla rüyaların dilin yasalarıyla işlediğinden bahsetmiştim. Şimdi de bir başka linguistik kavram olan metonominin bu rüyada ne şekilde yürürlükte olduğunu inceleyeceğim. Tekrardan Lacan'ın Tedavinin Yönü ve Yönetimi metninde bu vakayı masaya yatırdığı bölümün başlığını hatırlatacağım sizlere. Arzu harfiyen alınmalıdır. Yani arzunun harflerle, sözcüklerle, gösterenlerle yani dil ile bir ilişkisi vardır. Nedir bu ilişki? Bu ilişki özetle şu. Arzu bir gösteren tarafından temsil edilir. Mesela bu rüyada somon bir arzuyu temsil eder, değil mi? Nasıl bir arzu bu temsil edilen? Tatminsiz kalmış bir arzu. Peki, Lacan onca şey arasından neden arzunun gösterenlerle temsil edilmesinin altını çiziyor? Çünkü psikanalitik tedavinin yönünü arzu belirler. Ve dolayısıyla arzu mefhumunun arka planında yürürlükte olan, orada işleyen ilkeleri iyi anlamamız gerekir. Bu ilkeler ise dilin kuralları ile yakından bağlantılıdır. Bir arzunun bir gösteren tarafından temsil edilmesi, dile ilişkin bir kavram olan metonomi ile alakalıdır. Kasabın güzel karısı havyarı çok sever ama yemez. Bunu bir önceki bölümümüzde demiştik. Bu kadın aynı zamanda havyara erişmenin çok daha kolay olabileceği bir coğrafyada, örneğin dönemin Rusya'sında da yaşamaz. Havyar, onun yaşadığı yerde hem daha kıt hem de edinmek için ekonomik açıdan ayrıcalık gerektiren bir yiyecektir. Yani bu kadın öyle bir şey arzular ki, bu arzuladığı şey aslında eksikliği çekilen, kendi içinde eksik olan bir şeydir. Basitçe ifade edersek, ne eksikse, nerede boşluk varsa onu arzularsınız. O daha değerli olur. Komşunun tavuğunun size kaz görünmesi hesabı.
Onun gibi düşünebilirsiniz. Havyar bu anlamda ulaşılması zor bir nesne ve zaten sonra kasabın güzel karısının seanslarda yaptığı çağrışımlarda kendisi de havyar için benzer şeyleri zikrediyor. İşte seviyorum ama yemiyorum, kocam almasın istiyorum gibi. Onu hep eksikle, tatminsizlikle ilişkilendiriyor. Uzun lafın kısası havyar aslında tatminsiz bir arzunun gösterenidir. Havyar tatminsiz bir arzuyu temsil eder. Havyar sadece bir havyar değildir. Orada başka bir şeyi, tatminsiz bir arzuyu bizlere imlemektedir. Burada anlam bir gösterenden bir ötekine kaymaktadır. Havyar göstereninden tatmin edilmemiş arzu gösterenine kaymaktadır. Havyarı arzulamak demek, tatminsiz bir arzuyu arzulamak demektir. İşte burada metonomi kavramı devreye giriyor. Metonomi, gösterenler zinciri üzerinde bir gösterenden diğerine giden ardıl bir harekettir. Metonomiye göre bir gösteren hep bir ötekine atıfta bulunur ve böylece anlam sürekli ertelenir. Örneğin bu vakada kasabın güzel karısı için havyar göstereni onun tatminsiz kalmış arzusunu imler. Arzu denilen şey de aslında olmak istemenin metonomisidir. Varlıktaki eksikle ilişkilidir. Böylece arzu bir nesneden ötekine kayar durur. Arzunun nesneleri arasında kaymalar olur. Yine bir kez daha neyi görmüş olduk? Bilinç dışı bir dil gibi yapılanmıştır. Arzu içinde dilin yasaları geçerlidir. Gösterenler kayabilmektedir. O zaman nihai bir gösterilene ulaşabilmek çok zordur. Arzunun kendisi metonomiktir zaten. Arzunun nesneleri kayar durur. İşte bu sene iPhone 14 isteriz ve seneye yenisi çıktığında iPhone 15'i isteyeceğiz. Arzu yakalanabilir bir şey değildir. Nesnelerle onu bir şekilde güya doldururuz, onu sözüm ona alırız, elde ederiz. Ama bir süre sonra onunla işimiz biter, yani talebi karşılamış oluruz. Ama arzu arka planda bir motor gibi kendi kendine bir an bile durmaksızın çalışır. İlk bölümde Freud'un histeriklerin arzunun kendisini arzuladığını söylediğinden bahsetmiştim. Bu bağlamda bunu biraz açalım. Histeriyle tatminsiz kalmak, yoksun olmak, mahrum olmak arasında sıkı sıkıya bir bağ var. Mahrum olmak, eksiğin olması, arzulamanın ön koşuludur. Ve histerikler de mahrum olmayı istiyorlar ki bu tatminsiz arzudan tatmin olsunlar. Peki o zaman bir de şu soruyu soralım. Tatminsiz bir arzuyu arzulamak bilinç dışında ne anlama gelir? Bu sorunun yanıtı için bilinç dışının ifade yollarından biri olan rüyaya bakmamız gerekir. Kasabın güzel karısının rüyasına geri dönelim.
Bu kadın Freud'a şöyle diyordu. Siz rüyalar arzu tatminidir diyorsunuz. Benim rüyamda hiçbir arzu tatmini yok. Buna ne diyeceksiniz? Evet, sahiden de bu rüyada arzu nerede? Arzuyu arıyorsak şayet önce arzulayan özneyi bir saptamamız gerekir. Yani rüyayı gören özneyi saptamamız gerekir. Bu çok basit. Rüyayı gören kişi kasabın güzel karısı diyebiliriz. Ama Lacan, rüyadaki özneyi bulmamız için önce rüyadaki özdeşleşmelerin peşine düşmemiz gerektiğini söyleyecek. Çünkü rüyayı asıl gören kişinin bilinç dışı öznesidir. Yani kişiye radikal olarak kendisinden farklı gelen bir öznedir. Ve bu sebeple insanlar aslında kendi zihinlerinin üretimleri olan rüyaları sanki başka biri görmüşçesine hiç sahiplenmek istemezler. Onları saçma, alakasız veya ahmakça bulurlar. Neyse, uzatmayalım. Rüyadaki özdeşleşmeler demiştik. Bu kadın kendi rüyasına dair çağrışım yaptığında iki aktörden bahsetmişti. Kasap kocası ve somonu seven kadın arkadaşı. İlk özdeşleşme, kasabın güzel karısı ile onun kadın arkadaşı arasında. Ne de olsa kasabın güzel karısı kendi rüyasında kendi favorisi olan yiyecek yerine metafor yoluyla arkadaşının favorisi olan yiyeceği görüyor. Bu arkadaşının somonu çok sevdiğini ama yemediğini anlatmıştı. Rüyada ise somon almak isteyen ama almayan kendisi. Kasabın güzel karısı işte şunu gözlemliyor. Arkadaşı bir şeyleri arzuluyor, istiyor ama onları tatminsiz bırakıyor. Onun kendi arzusuna dair stratejisi bu şekilde. Kasabın güzel karısı da bu kadınla özdeşleşir, onun bu nevi şahsına münhasır taktiğini kendine alır. Onun bu biricik özelliğini taklit eder. Bu özdeşleşme iki benzeş benlik arasında olduğu için imgesel bir özdeşleşmedir. Peki kasabın güzel karısı neden bu kadınla ilgileniyor diye sorduğumuzda orada da yine bu kadının rüyaya dair çağrışımlarını okumakta fayda var. Kadın kocasının kendi deyimiyle etli butlu kadınları sevdiğini söylüyor. Ve kasabın güzel karısı da tıpkı kocasının sevdiği gibi etine dolgun bir kadın. Kadının kocası tarafından beğenildiğine dair bir kuşkusu yok. O tam kocasının istediği gibi bir kadın. Fakat ne zaman ki bu rüyadaki kadın arkadaşa misafirliğe gittiklerinde kasap koca bu kadına metiyeler düzüyor, onu övüyor. Ve kasabın güzel karısı bunun mantığını bir türlü anlayamıyor. Çünkü bu kadın arkadaş fazlasıyla zayıf bir kadın. Burada kocasının arzusuyla ilgili kadına gizemli gelen bir nokta var. Şöyle düşünüyor.
Tam da kocamın istediği dolgunlukta bir kadınım. Ama buna rağmen kocamda tatminsiz kalan bir arzu zerresi, bir arzu kırıntısı olmalı ki bu arkadaşıma gözü kayıyor. Bu kadın tüm bu çağrışımlarında aslında ötekinin arzusunu ve tabii ki ötekinin eksiğini sorguluyor. Soru şu: kocam neyi arzuluyor? Onda benim tatmin edemediğim bu arzu kırıntısı nedir? Oradaki eksik ne? Bu kadında bende olmayan ne var? İşte histeriğin ötekinin arzusuyla böyle yakinen bir ilişkisi vardır. Histeriğin kendisi zaten hep tatmin olmamanın peşindedir. Lacan şunu söyler. Vakayı okuyunca şunu görürüz. Bu kadının kocası aslında onu her yönden tatmin edebilen bir adamdı. Ama bu kadın illa hem kendisini tatminsiz bırakacak hem de eşinde bir eksik doğuracak bir şeyi buluyordu. İşte ona havyar sevdiğini söylerken öte taraftan da kendisine asla havyar almamasını tembihliyordu. Bu kadın kocasında önce bir eksik yaratıyor, sonra da ondaki bu tatmin edilmemiş şeyi merak ediyordu. Böylece ötekine dair bir tür gizemi, bir tür muammayı denkleme katıyordu, var ediyordu. Lacan buna istinaden şunu söyler. Bir histeriğin asli, temel sorularından biri şudur. Bir kadın nasıl sevilebilir? Öteki kadın bir erkek tarafından nasıl sevilebilir? Kasabın güzel karısı da tatminsiz olanla ilgilenir ve kocasının arzusunu sorgular. Benim kocam öteki kadını nasıl olur da arzular? Ve benim kocam nasıl arzular? Lacan bir süre sonra öznenin kendisinin bu soru haline geldiğinde ilave eder. Öznenin kendisi bu sorunun kendisi haline gelir. Buradan da ikinci özdeşleşmeye bir köprü kurabiliriz. Birinin arzusuna dair bir merakınız varsa, birinin arzusunun ne olduğunu soruyorsanız ne yapabilirsiniz? Kendimizi o kişinin yerine koyup oymuşçasına düşünebiliriz. İkinci özdeşleşme de burada yatıyor. Bu kadın kocasının arzusuna dair sorduğu sorunun cevabını bulmak, yani benim kocam bu kadında ne buluyor sorusunu yanıtlamak için kendisini kocasının yerine koyar. Özne, ötekinin arzusunu ötekiyle özdeşleşerek araştırma yoluna girer. Yani ötekinin arzusunu, eksiğini araştırırken onunla özdeşleşir. Kadın onda bir eksik bulduğu kocasıyla özdeşleşir. Bu, iki benzeş ego arasında olmadığı için, öznenin büyük ötekiyle özdeşleşmesini kastettiği için simgesel eksende bir özdeşleşmedir. Son olarak üçüncü özdeşleşmeyi konuşalım. Bu da varlıktaki özdeşleşme. İlk özdeşleşme imgesel düzeyde bir özdeşleşme idi. İkincisi simgesel, üçüncüsü ise varlık, yani İngilizcesiyle being düzeyinde bir özdeşleşme. Bu bahsettiğim düzeyler Lacan'ın imgesel, simgesel ve gerçek kavramlarına göndermede bulunuyor. Ve bunlar çok daha ayrıntılı ele alınması gereken konular.
Ama yine de şimdiden kulaklara su kaçırmak için isimlerini anmakta fayda var. Peki, üçüncü özdeşleşmeden bahsedelim. Özne, ötekinde bir boşluk, bir eksik, yani bir arzu tayin etmişti. Varlıktaki özdeşleşme dediğimizde bu, öznenin ötekinin arzusunun göstereniyle özdeşleştiği anlamına gelir. Kişi o arzunun göstereninin yerini alır. Eksiğin, yani arzunun göstereni için literatürde kullandığımız bir kavram var. Bu da fallus. Kasabın güzel karısı varlık düzeyinde fallus ile özdeşleşerek fallus olma iddiasında bulunur. Bu kadının bilinç dışı arzusu fallus olmaktır. Bu ne demek? Kasabın güzel karısı şöyle der sanki. Eşim her ne kadar benim gibi toplu kadınlardan hoşlandığını söylese de bana aşkını gözlerinden okusam da bu zayıf kadına da iltifatlar ediyor. O nasıl olur da kendisini tatmin edemeyecek bir kadını arzular? Bu durumda ben ne yapmalıyım? Onda okuduğum bu arzu kırıntısının yerini ben doldurmalıyım. Yani terimlerle ifade etmek gerekirse kasabın güzel karısı, kocasının arzusunun gösterinin yani fallusun ne olduğunu araştırır. Bu fallusu öteki kadında onun zayıf olmasında arar ve kendisini kocasında arzuya neden olan bu şeyin yerini tutmak zorunda hisseder. O fallus olmalıdır. Eksiği, arzuyu sürdüren olmalıdır. Rüyadaki özneyi bu üç eksende, yani imgesel, simgesel ve varlıktaki özdeşleşmelerde görebiliriz. Özetle kasabın güzel karısı haklıdır. Bu rüyada eğer ki yalnızca rüyanın açık içeriğine bakarsak hiçbir arzu tatmin olmaz. Ancak rüyadaki bilinç dışı arzuya odaklandığımızda işler değişir. Çünkü bu kadın aslında kendisinin de itiraf ettiği gibi ve rüyada da kendini ele verdiği gibi tatmin edilmemiş bir arzuyu arzular. Onun için arzusunu sürdürebilmesinin tek yolu onu tatminsiz bırakmasıdır. Bu sebepten histerik tatminsiz bir arzuyu arzulayandır. Rüyada hiçbir arzusu tatmin olmamış gibi dursa da aslında tatminsiz bir arzuya sahip olma arzusudur tatmin olmuş olan. Vakadaki bir detay da bu kadın arkadaşının kasabın güzel karısından bir yemek daveti vermesini istemesidir. Bu bilgi neden önemli? Çünkü kasabın güzel karısı hiçbir isteğini gerçekleştirmediği bu rüyada kendi arzusunu tatminsiz bıraktığı gibi kendisinden bir ziyafet vermesini isteyen kadın arkadaşının da arzusunu tatminsiz bırakır. O ziyafeti veremez. Vereceği bu yemekte arkadaşına iltifatlar edeceğini bildiği kocasının bu kadını görme arzusunu da tatminsiz bırakır. Sonra tüm bunların üzerine Freud'un karşısına geçer ve ona rüyasını anlatarak Freud'un rüyalar arzu doyumudur hipotezini doğrulama arzusunu da tatminsiz bırakır.
yani hem kendinde hem ötekide eksik bırakmaya, böylece arzuyu devam ettirmeye çalışır. İşte histeriğin tatminsiz arzusu derken kastedilen bu dolambaçlı yollardır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım başka konularda da tekrar bir araya geleceğiz. Görüşmek üzere.
Bir sonraki bölüm tedavinin yönü ve yönetimi dosyamızın son bölümü olacak ve ben devam edeceğim. Bu bölümde şimdiye kadar konuştuğumuz şeyleri genel bir toparlayacağım ve sonrasında nasıl ilerleyeceğimizi sizlere aktaracağım. Ama şunu söyleyebilirim. İki konuk konuşmacı daha geliyor. Birisi Tuğba Alkan, diğeri Göker Aközgürer. Zaman içerisinde size diğer detayları da aktarıyor olacağım. Ama küçük bir spoiler vereyim. Daha ziyade histeri ve obsesyonel nevroz üzerine olacak önümüzdeki bölümler. Ve aslında şimdiye kadar konuştuğumuz şeylerle, bu tedavinin yönü ve yönetimi başlıklı dosyanın içeriğiyle ve en son Ece'nin anlattığı içerikle uyumlu bir içerik olacak. Haftaya görüşmek dileğiyle.